Merhaba arkadaşlar, organik bileşikler ünitesine aromatik bileşiklerle ilgili soru çözüm kısmıyla devam ediyoruz. Şöyle ilk sorudan başlayalım isterseniz. Şimdi birinci soruda yukarıdaki bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır diye sormuş. Birinci yapıyı arkadaşlar P diklorobenzen demiş. Şimdi arkadaşlar benzen halkasına yapılar eğer ki 1,4 düzeninde bağlanırsa buna para dallanması ya da 1,4 demek yerine P diyebilirdik. Hatırlarsanız arkadaşlar 1,2 düzeninde bağlanmışsa orto ya da O da denilebilir. Orto ya da O ile başlanabilir. 1,3 düzeni ise arkadaşlar meta ya da M ile de başlanabilir. 1,4 düzeni ise arkadaşlar para olarak ifade ediliyordu. Para P. Dolayısıyla arkadaşlar burada klorlar arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 1, 4 düzeninde olduğu için önüne 1, 4 demek yerine P getirilebilir. 2 tane klor olduğu için dikloro. Sonuç olarak da arkadaşlar benzen halkası olduğu için benzenle bitirilip adlandırılabilir. Dolayısıyla bu yapı doğrudur. İkincisinde ise arkadaşlar 1 kloro 3 metil sikloheksen demiş. Ancak arkadaşlar burada yine benzen halkası var. Dolayısıyla sikloheksen diyemez. Benzen demesi gerekiyordu. O anlamda yanlış. Şu iki tane ikili bağ olmasaydı sikloheksen olarak adlandırabilirdi. Buradaki yapıyı ise arkadaşlar yine benzenle bitirmiş. Ancak burada ortada ikili bağlar yok arkadaşlar. 3 tane ikili bağ olması gerekir benzen halkası olabilmesi için. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla yalnız bir A şıkkı doğru diyebiliriz. Geçtim. Bir diğer soru yukarıda yapı formülü verilen bileşiklerden yine hangisi doğru olarak adlandırılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şu yapıya baktığımız zaman şimdi numaralandırma buradan yukarıdan 1, 2, 3 düzeninde gelir. Şu yapının arkadaşlar ismi yani benzen halkasına, tabii şu yuvarlaktan arkadaşlar bunlar benzen halkasına OH bağlıysa bunun ismi arkadaşlar fenol olarak ifade edilebilir. Fenole arkadaşlar 3 numaradan klor bağlanmış. Dolayısıyla 3 kloro fenol ya da 3 klor fenol şeklinde adlandırılabilir. Bu doğrudur. Bu yapı arkadaşlar benzen halkasına NO2 bağlanmış. Bu nitrobenzen olarak ifade edilebilir. Anilin demiş. Bu anlamda yanlış. Anilin olabilmesi için buraya NH2'nin bağlanmış olması gerekirdi. Burada ise arkadaşlar 2 tane CH3 1-2 düzeninde bağlanmış. 1-2 dimetil benzen şeklinde adlandırılabilir. Bu da doğrudur. Aynı şekilde bu orto dimetil benzen ya da O dimetil benzen şeklinde de adlandırılabilirdi. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 3 D şıkkı diyebiliriz. Bir diğer soru yine yukarıda bileşiklerden hangileri doğru olarak adlandırılmıştır diye soruyor. Burada arkadaşlar baktığımız zaman klorlar 1, 2, 3 düzeninde bağlı. 1, 3 düzeni arkadaşlar metadır. Meta olarak adlandırılabilir. Meta, dikloro, benzen şeklinde adlandırma doğrudur. Burada arkadaşlar şu yapının ismi, şu CH3'e bağlı yapının ismi arkadaşlar toluendir. Burada 1, 4 düzeninde bir bağlanma var. Dolayısıyla arkadaşlar para, nitro, toluen, şu yapıda zaten nitro, para, nitro, toluen şeklinde adlandırılabilir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. İki tane benzen halkası birbirine yapışık bir şekilde birleştiği zaman bu yapının ismi de arkadaşlar naftalindir. Dolayısıyla bu ifade doğru. Dolayısıyla üçü de doğru, E şıkkı diyebiliriz. Geçtim.
Bir diğer soru bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Bileşiğe baktığımız zaman arkadaşlar benzen halkasına iki tane metil grubu bağlanmış. Buna alifatik hidrokarbondur diyor. Ancak bu yanlıştır. Çünkü bu benzen halkası içerdiği için aromatik bir hidrokarbondur. Alifatik hidrokarbon değildir. Alifatik hidrokarbon olan gruplar alkan, alken ve alkin gruplarıdır. Şimdi bir tane molekülünde 3 tane pi bağı bulunur. Arkadaşlar benzen halkasında 3 tane pi bağı bulunur. Şöyle 1, 2, 3 şeklinde bu 3 tane ikili bağı göstermek yerine arkadaşlar şöyle yuvarlakla gösteriyoruz bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bu ifade arkadaşlar doğrudur. Orto dimetil benzen ile kapalı formülleri aynıdır. Arkadaşlar bu yapıya baktığımız zaman iki tane metil grubu 1-3 düzeninde bağlanmış. Yani burada meta dallanması var. Meta dimetil benzendir bu. Meta dimetil benzenle orto dimetil benzenin kapalı formülleri aynıdır. Açık yapıları farklı olduğu için hatta bunlar birbirinin izomeridir de diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifade doğru. 2 ve 3 doğru. D şıkkı diyebiliriz. Geçtim. Bir diğer soru 1 sikloheksil 2 metil benzen bileşiğinin yapı formülü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar benzen halkasına bir tane sikloheksil bir tane de metil bağlanmış 1-2 düzeninde. Şimdi arkadaşlar burada benzen halkasına ayrı ayrı iki grup bağlanmamış. Bu gitti. Burada da aynı şekilde gider. Burada da yine gitti. Burada da arkadaşlar baktığımız zaman burada metil bağlanmış. Bir taraftan da sikloheksil bağlanmış. Aynı şekilde burada da bir taraftan sikloheksil bir taraftan da metil bağlanmış. Burada 1-2 düzeninin olması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 1-2 düzeni burada 1-2 düzenini sağlar. Burada ise 1-3 düzeni vardır. Dolayısıyla cevap D şıkkı diyebiliriz. Yani benzen halkasına şuradan metil bağlanmış. Buradan da sikloheksil bağlanmış. Dolayısıyla 1 sikloheksil, 2 metil benzen şekilde bu D şıkkı adlandırılabilir. Geçtim. Bir diğer soru yukarıdaki bileşikte L, M, N ve T gruplarının K grubuna göre konumlanması hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. KL konumlanması arkadaşlar, KL konumlanması işte tekrar ilk sorudan beri yaptığımız gibi arkadaşlar orto dallanması 1-2, meta 1-3, para 1-4 düzenidir. KL düzeni o zaman arkadaşlar nedir? 1-2 düzeni olduğu için ortodur. KM düzeni ise arkadaşlar bakın KM düzeni ise 1-3 düzenidir. O zaman metadır. Meta. KN düzeni ise arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 yani 1-4 düzeni olduğu için paradır. P. KT düzeni ise arkadaşlar bakın KT düzeni böyle 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5 düzeni olamaz arkadaşlar. Buradan gelmeniz gerekir. 1, 2, 3 yani 1, 3 düzeni vardır. O da metadır. Dolayısıyla cevap C şıkkı diyebiliriz. Geçtim. Bir diğer soru 3 asetilen molekülünün trimerleşerek oluşturduğu organik X bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar asetilen alkinler kısmından da hatırlarsınız ya da bilmeniz gerekiyor. Alkinler arkadaşlar trimerleşerek yüksek sıcaklardaki bazı kaynaklarda 500-600 yani yüksek sıcaklık diyebiliriz. Yüksek sıcaklıkta trimerleşerek benzen halkasını oluşturur. Adı benzen olan X bileşiği oluşturur arkadaşlar. Benzen kanserojen etki yapar. Kanserojendir doğru.
Katılma tepkimesi vererek yapısındaki pi bağları kolaylıkla açılmaktadır demiş. Ancak bu yanlıştır arkadaşlar. Benzen halkasındaki pi bağı hareketli olduğu için, rezonans yapı gösterdiği için arkadaşlar buradaki pi bağları kolaylıkla açılamaz. Bunların açılması çok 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 zordur arkadaşlar. Bunların katılma tepkimesi vermesi çok çok özel şartlarda ancak gerçekleşir. Normalde katılma tepkimesi vermezler arkadaşlar. Özellikle burada kolaylıkla dediği için arkadaşlar direkt olarak zaten yanlış diyebiliriz. Molekülündeki karbon atomlarının her biri sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Arkadaşlar buradaki her bir karbon atomu iki tane karbonla 1 sigma 1 pi bağı, diğer karbonla 1 sigma 1 de hidrojenle sigma, toplam 3 tane sigma bağı olduğu için 1 çıkarttığım zaman P'nin kuvvetini verir. Hepsi de zaten bunların özdeş atom, özdeş karbonlardır arkadaşlar. Dolayısıyla hepsi de sp2 hibritleşmesi yapar. Doğrudur. Bu apolar bir yapıya sahip olduğu için arkadaşlar benzen halkası suda çözünmez. Suda çözünmezler ve iyi bir organik çözücüdür arkadaşlar. İyi bir organik apolar çözücüdürler diyebiliriz. Geçtim. Bir diğer soru yukarıda verilen bileşikler ile ilgili hangileri doğrudur demiş. İşte asitler, nötr, bazik vesaire gibi ifadeler var. Arkadaşlar benzen halkasına NH2'nin bağlı olduğu anilin grubu bazik özellik gösterir. pH 7'den büyüktür. CH3'ün bağlı olduğu toluen grubu nötr özelliktedir. OH'ın bağlı olduğu fenol grubu ise arkadaşlar asidik özellik gösterir. Bunu konu anlatım kısımlarında da özellikle vurgulamıştım arkadaşlar. Oradan da bilmeniz gerekiyor. X dolayısıyla arkadaşlar bazik olduğu için asitlerle tepkimeye girer. Doğrudur. Y nötr özellik gösterir. Doğru. Z bazik özellik gösterir demiş ancak asidik özellik gösterir. Dolayısıyla yanlıştır. Aromatik bileşiklerdir demiş. Üçü de arkadaşlar benzen halkası içerdiği için bunların üçü de aromatik bileşiklerdir. Doğru. Ancak aromatik hidrokarbonlardır deseydi örneğin sadece Y aromatik hidrokarbondur. Diğerleri hidrokarbon değildir derdik arkadaşlar. Dolayısıyla bu soru için 1, 2 ve 4 yani C şıkkı doğru cevap diyebiliriz. Geçtim. Bir diğer soru aşağıdaki bileşiklerden hangisi hem aromatik hem asidiktir diyor. İşte aromatik olması için benzen halkası içermesi gerekir. A şıkkında bir benzen halkası yok. C'de de yok, E'de de yok. Şimdi arkadaşlar yine asidiktir diyor. Bir önceki sorudan da hatırlayacağınız üzere fenol arkadaşlar asidik özellik gösterir. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır. Burada anilin ise arkadaşlar bazik özellik gösterir. Dolayısıyla bu asidik özellik göstermez diyebiliriz. Geçtim bir diğer soru. Naftalin ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar naftalin iki tane benzen halkasının bu şekilde yapışık olarak birleşmesiyle oluşur. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Arkadaşlar naftalin birkaç soru önce de yapmıştık arkadaşlar. Polar değil apolar bir moleküldür. Suda çözünmez arkadaşlar. İyi bir apolar çözücüdür hatta. Bu anlamda arkadaşlar B şıkkı yanlıştır. Kapalı formülü C10H8'dir doğru. Süblimleşme özelliği gösterir. Yani naftalin arkadaşlar katıdan doğrudan gaza geçtiği için süblimleşme özelliği gösterir. Aromatik bir hidrokarbondur. Benzen halkası içerdiği için aromatiktir. Yalnızca karbon ve hidrojen içerdiği için bir hidrokarbondur. Evlerde güve tozu olarak eskiden kullanılıyordu arkadaşlar ama şu an için artık kullanılmıyor diyebiliriz. Geçtim.
Bir diğer soru, yukarıda adları verilen aromatik bileşikler ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Birincisi naftalin, 2 benzen, 3 toluen. Şöyle arkadaşlar bu yapıları çizecek olursak naftalin arkadaşlar iki tane benzen halkasının yapışık bir şekilde yan yana gelmesiyle oluşur. Şöyle iki tane benzen halkası çizelim. Örneğin şu şekilde işte çizebiliriz. Şu şekilde. Ortasında da arkadaşlar üçlü bağları var. Onları da şöyle çizelim. Şu şekilde çizmiş olalım. Şimdi arkadaşlar benzen halkası da tek bir tane halka içeren yapıdır. Şu şekilde ifade edebiliriz. Toluen ise arkadaşlar benzen halkasına bir tane metil grubunun bağlanmasıyla oluşur. Onu da şu şekilde ifade edebiliriz. Şuraya bir tane CH3 geldiği zaman bu yapıda arkadaşlar toluen yapısıdır. Şurada üçlü bağlarını da gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu üç yapı için üçüncü bileşik, yani şu yapı toluen yapısı arkadaşlar metil benzen olarak da adlandırılır demiş. Metil benzen olarak zaten sistematik olarak adlandırılır. Toluen burada yaygın ismidir. Dolayısıyla bu ifade doğru. Bunların üçü de arkadaşlar apolar oldukları için suda çözünmezler. Apolar maddelerde çözünürler. Üçü de sp2 hibrit orbitalleriyle bağ yapmış karbon atomu içerir. Üçünde de arkadaşlar karbonlar üçer tane sigma bağ yaptığı için üçündeki karbonlar da özdeş karbonlar. Dolayısıyla sp2 hibritleşmesi yapmış karbon atomları içerir. Bu ifade doğrudur. Üçü de sadece karbon ve hidrojen atomları içerir. Arkadaşlar karbon ve hidrojen dışında herhangi bir element, herhangi bir atom yok. Dolayısıyla üçü de yalnızca karbon ve hidrojen atomu içeren hidrokarbonlardır. Dolayısıyla bu ifade doğru. 4 de doğru olduğu için cevap E şıkkı. Ancak E şıkkına da bakalım. Eşit mollerde alınarak artansız olarak yakıldığında açığa çıkan karbondioksit gazlarının mol sayıları arasındaki ilişki 1, 2, 3 şeklindedir. Arkadaşlar naftalin kapalı formülü C10H8. Bunu yaktığımız zaman arkadaşlar açığa çıkacak karbondioksiti denkleştirdiğimiz zaman 10 kat sayısı gelir. Örneğin bundan 1 mol aldığımız durumda karbondioksitin arkadaşlar 10 mol olur. Benzenin arkadaşlar kapalı formülü C6H6'dır. C6H6 yandığı zaman karbondioksit 6 tane karbon olduğu için 6 ile denkleştir. Dolayısıyla bu örneğin 1 mol olduğu durumda burası ise arkadaşlar 6 mol olacaktır. Toluen ise arkadaşlar kapalı formülü 7 tane karbon var. C6H5'e 3 tane hidrojen geldi. C7H8 gibi bir kapalı formüle sahip. Dolayısıyla karbondioksit burada 7 ile denkleştirdiğim zaman bunlar eşit mol demiş. Üçünden de 1 mol aldım. Burası 7 mol olur. Dolayısıyla oluşacak karbondioksit molü arasında 1, 3, 2 ilişkisi olması gerekirken 1, 2, 3 dediği için E şıkkı yanlıştır diyebiliriz. Geçtim. Son soru arkadaşlar.
Anilin burada bir bilgi veriyor arkadaşlar. Anilin renksiz şu yapı için arkadaşlar kokulu ve zehirli bir sıvıdır demiş. Boya üretiminde kullanılır. Anilin boyası olarak bilinen bu boyalar deri boyama, matbaacılık ve fotoğrafçılıkta kullanılırken anilin ayrıca vernik, kauçuk ve lastik imalatında da kullanılır. Anilinden elde edilen polianilin, panı olarak da kısaltmış burada polianilin yapısı, önemli bir yarı iletken polimer malzemedir. Elektronik sanayisinde şarj edilebilir pillerde ve metal yüzeyinde kullanılarak korozyondan korunmasında kullanılmaktadır demiş. Böyle anilinle ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Buna göre anilin bileşiğinin yapısı ve özellikleriyle ilgili hangileri doğrudur? Anilin aromatik bir hidrokarbondur demiş. Arkadaşlar hidrokarbon olabilmesi için yalnızca karbon ve hidrojen içermesi gerekir. Ancak burada azot içerdiği için, yani karbon ve hidrojen dışında bir element içerdiği için hidrokarbon değildir. Fenil amin olarak da adlandırılan anilinin sistematik adı aminobenzendir. Arkadaşlar sistematik adlandırmada benzen temel alınır. Benzene göre adlandırma yapılır. Bağlı grup burada NH2 grubu amino grubudur. Amino benzen olarak adlandırılabilir. Bu doğrudur. Aynı zamanda bakın benzenden bir hidrojen kopmasıyla oluşan yapı fenil yapısıdır. Fenil amin şeklinde de arkadaşlar bu adlandırılabilir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Burada arkadaşlar sulu çözeltisi mavi turnusol kağıdına batırılırsa kırmızıya dönüşür demiş. Ancak arkadaşlar anilin bazik özellik gösteren bir yapıdır. Bazik özellik gösterdiği için mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürmez. Kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürür. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Dolayısıyla cevap yalnız 2 B şıkkı diyebiliriz. Evet arkadaşlar, aromatik bileşiklerle ilgili soru çözümü de bu şekildeydi. Bununla birlikte ilk kısmı, yani organik kimya ile ilgili ilk kısmı, yani hidrokarbonlar kısmını tamamen bitirmiş olduk. Bundan sonra arkadaşlar fonksiyonel gruplara geçeceğiz. Alkoller, eter, aldehit, keton, işte karboksilik asit, ester diye arkadaşlar adım adım devam edeceğiz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kolay gelsin.